İsmim Ali, soyadım Özyörük. Afyon'un Bolvadin ilçesinde doğdum. Bu mesleğe mahallemize bir kasap taşınmasıyla başladım. Ben aynı zamanda resim yapmayı çok seven birisiyim. Bulabildiğimiz kadar 3-4 ana renkleri aldığımda yağlı boya tablolar yapıyordum evimde. Daha sonra meslekte biraz daha vakit geçirmeye başladım. Artık içimizdeki resim sevgisi de bir yandan dürtülüyor. Elimizde ne var? Sadece et, kuyruk yağı. Biz bunlardan resimler yapmaya başladım ben. Yaptığım yağlı boya resimlerden daha çok beğeni aldım. Kuzuları sıyırırken bütün ve kemiğine zarar vermeden çıkarmak bir ustalık ister zaten. Biz bu ustalığı kullandık. Kuşbaşı doğramak yoğun ve yorucu bir iş. Biz bu kuşbaşıyı doğradıktan sonra işte masanın üzerine dizerek şekiller yaparak bu işi biraz daha eğlenceli hale getirmeye başladık. Daha sonra biraz daha geliştirdik, biraz daha geliştirdik. Artık yaptığımız daha gerçekçi ve daha güzel oluyor, kalıcı oluyor.